Abiler bak burası sizden benden pahalı tamam mı? O yüzden aman dikkat ediyoruz. Bak o naylonları falan filan iyice iki kat ser. Fazla fazla var ya hiç acımayın tamam mı? Gram damlamasın bitirirler bizi vallahi benden keserler sonra ben de sizden keserim. Usta demedi falan olmasın tamam. Motivasyon çok önemli bizim işimizde. Ustam bak şimdi bak. Şimdi yatak odasının rengiyle o giriş, giriş var yukarıdaki giriş hol var ya oranın rengi aynı olacak tamam mı? Dikkat et ben şimdi önden bir karıştırıyorum. Tamam mı? Sen buradan devam edersin. Suyu muyu sen zaten biliyorsun. Ustasın koskoca. Hadi abicim devam edelim. Sen al istersen bunu şimdi. Tamam mı usta? Al bunu. Güzel güzel. Başlayalım yavaştan. Haydi bakalım abi. Bir kat çek. O çok önemli çünkü. İyice bir şey yapsın. Kurusun, emsin çünkü. Tamam. Hadi abicim. Hadi abicim. Bravo. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Boşlukları falan filan iyice doldur tamam mı? Alçını malçını falan filan iyice bir hallet. Ben yavaştan bir, bir iki planlama yapmam lazım. Geleceğim yardıma zaten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Tamam. Geliyorum. Ben de birazdan geliyorum. Geliyorum. Bir iki plan var ya. Bir planlara bakacağım. Bana bak. Kızım. Senin için ne şovlar yapıyorum görüyor musun ya? Sabaha kadar video izledim sabaha kadar. Nasılım?
Bence gizli gizli zevk alıyorsun sen bu başkası olma işlerinden. Hı? Kostümünü atma sakın. İleride giymeni isteyeceğim. Anladın? <laughs> E hani nerede benim kurtarıcım? Hangi yandan baksam boyalayan bir boyacı var karşımda. Sanki işi buymuş gibi.
Zümrüt. Yapma ayıptır ya. Gözünü seveyim olur mu öyle şey kızım ben dur. Eve daha yeni geldim bir uyum sağlayayım. Bir sağa sola bakayım. Önce bir ısınayım. Sonra bir iki plan yapacağım elbet yani. Role girmem lazım. Tamam.
Ha, daha plan yapmadın yani. Anladım ben seni ya. Anladım. Ya ben bu yolu niye seninle yürümeyi seçtiysem? Yok. Yok ya sen yapamayacaksın sen.
Bir dakika ya bir dakika dur ya kızım. Nasıl yapamayacağım? Var benim kafamda plan var. Zehirleyeceğim. Ama iz bırakmadan.
Nasıl olacakmış o?
Ya işte bakacağım bunun tedavisinde bir sürü şişe mişe ilaç falan bir sürü şey var ya. Yerlerini değiştireceğim ilaçla zehirin. Hemşire de ilaç diye zehri verecek. İz bırakmadan oldu bitti.
Yani boyayla püsürle uğraşacağına sen plana geri mi dönsen? Ne kadar acele edersen o kadar iyi. Söyleyeyim de.
Banyonuzu da bir halledelim. Sadık hazır. Sizi bekliyor.
Her gün her gün. <coughs> Delinin şeyini bellediği gibi.
Sağlığınız için çok önemli. İlaçlarınız kadar hijyeniniz de.
Eh, merhaba. E, tuvalet ya, tuvalet yok mu? Tuvalet her yerde var bu evde, tuvalet. Her yerde olunca dedim herhalde en yakın tuvalet bu odanın içinde mi diye, yok galiba.
Koridorda, ilk sağda.
Koridorda. Kolay gelsin size ya vallahi. Çok zor. Çok zor iş. Hacı dedem vardı benim de. O da böyle o kadar zorlandı ki yani. İnanır mısınız doktorlar dediler ki artık her şeye hazırlıklı olun dediler. Eve gittik. Adam on iki yıl kanepede yattı. Of of. Tabii o zaman yani teknoloji falan da bizdeki gibi değil. Şimdi teknoloji çok değil. Vallahi rahmetli bizi belki bir yerlerden izliyor şimdi.
Şu boya işi bir an önce bitebilir mi usta? Yani bu kokudan kafam, beynim çalışmıyor artık. Gerçi siz alışıksınızdır da.
E, tabii alışkınız biz. Biz alışkınız. Yani inanır mısınız hanımefendi bazen diyorum ki keşke diyorum ya bir tane sihirli değnek olsa dokunsam da şatladanak bütün ev boyansa ama. İşte, koridorun sol mu?
Sağ.
Sağ. Kolay gelsin o zaman size. Sonuçta emekçi emekçinin halinden anlar bu dünyada başka kim kimin. Kapıyı nasıl yapalım?
Kapatın. Teşekkürler.
Kapatın.